Merhabalar. Bugün sizlere koronavirüsten korunmak için aldığım tedbirleri anlatacağım. Bunlar kulaktan dolma ama denemekte fayda var. Onun için yaptığım şeyleri size de göstermek istedim. İlk olarak yastıkları her sabah güneşe koyuyorum böyle. Hani güneşin faydalı olduğunu söylüyorlar ama kimi de faydalı değildir diyor. Ama ben bunu eskiden beri yaptığım için şimdi gene yapmaya devam ediyorum. Yastıkları böyle her gün bir saat önlü bir saat arkasını çevirerek güneşe koyuyorum. Saat 10'dan sonra camları açıyorum. Alerjisi olan insanların saat 10'dan sonra açması gerektiğini söylüyor doktorlar. Çünkü sabahları hem koku daha çok oluyor ve polen olduğunu söylüyorlar. Bu havalandırma sırasında yatağın da yorganını böyle açarak yatağın içinde havalandırıyorum. En az bir saat, kışın 20 dakika, yarım saat arası bu değişiyor. Kışın da camı saat 12 gibi açıyorum. Çünkü gerçekten sabahları 10'da bile hava kötü kokuyor. Onun için 12'de açıyorum. Dışarıda giydiğimiz kıyafetleri de hemen kapının yanında böyle bir askımız var. Ve dışarıdan geldiğimizde hemen bunları buraya asıyoruz. Ellerimizi yıkamadan önce kıyafetlerimizi çıkarıyoruz. Burada şal, hırka, mont var. Ve bunları burada tutuyoruz ve dolaplara yerleştirmiyoruz. Üstümüzdeki çıkardığımız kıyafetleri de öyle. Böyle buraya asıyoruz. Odamıza götürmüyoruz herhangi bir virüse karşı. İşte portmantomuz var ama içine koymuyorum. Havalandırmadan bir gün. 2 gündür böyle yapıyoruz. Dışarıdan geldiğimiz kıyafetlerimizle odalarımıza gitmiyoruz. Yatağımıza oturmuyoruz. Koltuklarımıza oturmuyoruz. Dışarıdan geldikten sonra hemen ev kıyafetlerimizi giyiyoruz. Ellerimizi, yüzümüzü güzelce yıkıyoruz ve o kıyafetlerle oturuyoruz. Diğer bir tedbirim de biz bunu sürekli yapıyoruz. Rahatsızlanmıştım, cerraha gitmiştim. Her gün bana bir çay kaşığı sirke yarım bardak suya koyun için demişti. Bu çay bardağı. Bir çay bardağının yarısına su koyuyorsunuz. Bir çay kaşığı da sirke koyuyorsunuz ve içiyorsunuz. Bu sirkeleri ben kendim yaptım evde. Bunlar doğal sirke. Bakın sirke anasını da içinde görebilirsiniz. Bunun en az 2 ay beklemesi gerekiyor sirke olması için. Bakın bu da başka bir sirkenin sirke anası. Bu sirkelerin sirke analarını ben saklıyorum. Ve başka bir zaman sirke yaptığımda bunları içine koyarak tekrar sirke üretimi yapıyorum. Bunları da hani iyi olduğunu söylüyorlar. Hani bu koronavirüsten korumaz ama en azından bağışıklığımızı güçlendirebiliriz. Hani ben bunu kendim söylediğim bir şey değil. Ben kendi rahatsızlığım için gittiğimde doktorun söylediği bir şey bu bana. Ama siz de içerken hani rahatsızlıklarınız olur, herhangi bir şey olur. Doktorunuza da danışarak içebilirsiniz. Benim midem rahatsız olduğu için ben bir çay kaşığı içiyorum. Normalde hiçbir rahatsızlığı olmayan bir tatlı kaşığı da içebildiğini söylemişti doktor.
Böyle elimde sirkelerim var. Hatta bu sirkelerin yapımını da göstermek istemiştim ama ufak videoları var. Şu an tam videosunu çekemediğim için onları da yayınlayamadım. İsterseniz o videoları da size gösterebilirim.
Ev yapımı.
Sirke alanlar var ama bu sirkeleri aldığınız kişilerin çok güvenilir olması gerekiyor. Çünkü hijyen kurallarına dikkat edilmesi gerekiyor. Ve bu şişelerin kaynatılması gerekiyor. Bu doldurduğunuz, sakladığınız şişelerin. Ve bunları yaparken de kesinlikle her gün ellerinizi temiz yıkamanız gerekiyor. Çok güzel yıkamanız gerekiyor ve kaşığınızın metal olması gerekiyor. Ve elinizin kesinlikle sirkeye değmemesi gerekiyor. Bunları alırken aldığınız kişinin bu kurallara dikkat edip etmediğine dikkat edin. Sirke probiyotik olduğu için bağırsak sağlığına da iyi geldiğini söylüyorlar. Yemekler için buzluğa kemik suları koyuyorum. Bunu bu virüs için yapmıyorum. Her zaman yaptığım bir şey. Kemikleri alıyorum, kaynatıyorum uzun süre düdüklüde ve bunları güzelce süzüp buzdolabında bir gece bekletiyorum. Ertesi gün katılaşmış oluyor. Bunları böyle küçük poşetlere koyuyorum. Ağızlarını sıkıca bağlıyorum. Yemek pişirdiğim zaman yemeklerin içine birer poşet koyuyorum. Bunlar değişik boyutlarda. Kimi çorba için, kimi yemek için büyüklü küçüklü boylarda poşetlere dolduruyorum. Ve yemeklerin içine birer tane atıyorum. Çin'de yaşayan bir çocuğu takip ediyorum. Orada nasıl korunması gerektiğini anlatıyor bir videosunda. Kendisinin böyle alışveriş yaptığı zaman alışverişlerini getiriyor, evinde bir yere koyduğunu söyledi. Ve bir gün boyunca, bir, bir buçuk gün boyunca o poşetlerin içindeki hiçbir şeyi çıkarmadığını, virüslerin uzun süre yaşamadığı için beklediğini, ondan sonra her şeyi evine yerleştirdiğini söyledi. Ben de bundan sonra öyle yapacağım. Ben de bundan sonra böyle yapacağım. Bozulabilecek şeyleri hemen yıkayacağım, sabunlayacağım ve onları öyle dolaba koyacağım. Çünkü bozulacak şeyler bir gün beklemeyeceği için onları yıkayıp yerleştireceğim. Diğer ürünleri hiç ellemeyeceğim. Bir gün, bir buçuk gün bekletip ondan sonra yerleştireceğim. Ben de bundan sonra böyle yapacağım. Benim evde aldığım önlemler bu kadardı. Sizin aldığınız önlemler de varsa videonun altına yazarsanız sevinirim. Hem bilgilenmiş oluruz. Size söyleyeceklerim, göstereceklerim, anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.